dört yaşındasınız.
elli dört, evet hocam, doğru.
Ben de altmış bir yaşındayım.
Biliyorum.
Ee, Fatih Bey, hayatı seviyor musunuz?
Çok.
Çok değil mi?
Evet.
Zaten şimdi Seferihisar'dasınız. Bir elli dört sene daha verseler yaşamak ister misiniz?
Yaradan keşke verse öyle bir imkan tanısa ama. Evet.
Ya ben daha e, üç gün önce yirmi dört yaşındaki bir teğmenin babasına başsağlığı dedim.
Evet. Kolay değil hocam. Kolay değil.
Anlatabiliyor muyum? Yani e, bu çocuklar e, hayatlarını Türkiye için veriyorlar ama doğru siyasetler uygulanırsa bu, bu coğrafyada ödemek bir bedel, yani yaşamak bir bedel ödemeyi gerektiriyor.
Evet.
Bunu biliyorum.
Evet.
Ama başka türlü de yapabiliriz bunu.
Aynen. Şimdi
Diplomatik araçları kullanabileceğimiz yerde askerimizin kanını dökmemeliyiz.
Ee, şimdi saat on biri dört geçiyor. Güzel de gidiyoruz. Bir on beş yirmi dakikamız daha var. Ee, böyle hızlı hızlı gidelim.
Tabii.
Bir vatandaşın sorusu var. K Y K'lıları, K Y K'la gidenleri, e, tekrar gel-, işe alacak mısınız?
Tabii.
Tekrar memurluğa alacak mısınız diye soruyorlar.
Hayır, bakın. E, beraat eden K H K'lılar diyorlar.
Heh.
Ondan sonra bu beraat eden K H K'lılarla da ilgili e, tekrar bir soruşturma süreci başlatacağız.
Evet.
Aralarında olmayanlar, yani gerçekten FETÖ ile ilişkisi olmayanlar var. Ama FETÖ ile ilişkisi olduğu halde beraat edenler de var. Bunu nereden biliyorum?
Hı hı.
Hadi hiç açıklamamıştım ama bu konudaki yetkililer, yani K H K komisyonundaki yetkililer bana geldiler ve e, beraat edenlerin örnekleriyle ve delilleriyle FETÖ ile iltisaklı olduğunu gösterdiler.
Evet. Anladım.
Orada belki orada adalet içinde ne var? Demek ki orada da adalet içinde başka ilişkiler ağlı, ilişki ağları var.
Anladım.
Onun için biz bütün sürecin dürüstçe yeniden AK Parti'nin e, bu adaleti perişan ettiği ortam olmadan değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Peki. Şimdi az önce ben saat on bir sıfır beş dedim de on iki sıfır beş saatler geri alınmadı.
on iki sıfır beş.
Benim bilgisayar on bir sıfır altıyı gösteriyordu. Ona özür dilerim.
Evet.
İşte bak bu YouTube'un bu güzelliği var hocam. Yani, e, anında refleks verebiliyor. Anında ağzınızdan çıkanları yakalayabiliyor. Çok seviyorum o yüzden sosyal, sosyal medyayı seviyor musunuz? Siz iyi kullanıyorsunuz.
Aa, sosyal medyayı sevmek değil, sosyal medyayı e, çok etkili şekilde kullanıyorum. Ve Zafer Partisi öyle kullanıyor.
Çok, çok etkili kullanıyorsunuz.
Çünkü bizde bize her yerde şey var, e, ambargo var. Mesela YouTube'da benim takipçi e, sayımla Erdoğan'ın takipçi sayısı arasında hemen hemen hiç fark yok. E, ve sosyal medyada etkinlik açısından baktığınızda e, benim etkinliğimle Erdoğan'ın etkinliği arasında, ki Twitter'da ben daha etkinim, e, çok az fark var. E, ve gençliğe ulaşmamızın nedeni, gençliğin zaferin arkasında olmasının etki, e, nedeni e, sosyal medya üzerinden gençliğe ulaşmamız.
Evet, evet. Sosyal medyada maşallahınız var hocam. İyi gidiyorsunuz. Evet.
Aynı e, sosyal medyada sahip olduğumuz özgürlüğü, erişimi konvansiyonel medyada sahip olalım.
E, bu seçimde tek başımıza iktidar oluruz.
Ee, katılıyorum. Yani tek başınıza olur musunuz bilmiyorum ama maalesef herkese o e, geleneksel medyada bir ambargo olduğunu zaten görüyoruz. Sedat Peker konusuna geleyim. Sedat Peker'le konuşuyor musunuz?
Bir defa konuştum. E, bundan, onun dışında konuşmadım. Ondan sonra da e, şeye e, Birleşik Arap Emirlikleri Büyükelçiliği'ne bir mektup yazdım. E, henüz cevap gelmedi. Belki de cevap gelmez.
Ne, ne konuştunuz hocam?
E,
Telefonda mı konuştunuz? Telefonda konuştunuz herhalde değil mi?
evet, telefonda konuştuk.
Ne, ne diyor?
E,
Ne diyor kendisi?
yani o e, benim anlatacağım bir husus değil. Sadece ben, ben bizim amacımızın ne olduğunu, bir tanık koruma programı e, çerçevesi olduğunu ifade ettim. E, bu kadar. O da teşekkür etti.
Şimdi, şimdi e, Soylu bölümüne ayrı bir kapak açıyorum. E, bir dakikanızı, e, otuz saniyenizi alacağım. E, Süleyman Soylu İçişleri Bakanı'nın iki bin yirmi bir yılında Birleşik Arap Emirlikleri için söylediği o söz vardı ya Ahmet.
Hı hı.
O video hazır mı acaba? A- Ahmet. E, o videoyu bir izleyelim. iki bin bir, iki bin yirmi bir yılında Birleşik Arap Emirlikleri için Süleyman Soylu ne demiş? Bir onu görelim. Ardından e, Soylu'nun ziyareti vardı.
Saldıranlar on beş Temmuz'un failini kendi ülkelerinde tutuyorlar.
O Soylu'nun ziyareti üstüne.
Ortakları da Birleşik Arap Emirlikleri. on beş Temmuz'u biz yapmadık. Onların talimatıyla oldu. Amerikan Büyükelçileriyle görüşmem mesela. Cumhurbaşkanımıza antisemi, antisemitist diye saldıranlar on beş Temmuz'un failini kendi ülkelerinde tutuyorlar. Ortakları da Birleşik Arap Emirlikleri. on beş Temmuz'u biz yapmadık. Onların talimatıyla oldu. Amerikan Büyükelçileriyle görüşmem mesela.
Şimdi e, bir de diğerini verelim. E, dün ziyareti gerçekleştirdi Süleyman Soylu. Bu da o e, eleştirdiği, terörist ülke demeye getirdiği, darbenin arkasında dediği Birleşik Arap Emirlikleri böyle pozlar verildi. Ve video güzel bir şekilde yapılmış. Ardından da montajlandı. Süleyman Soylu mutlu olduğunu da yazdı e, onlarla birlikte. Hem Türkçe hem de Arapça yazıldı. E, bu şekilde görüntüler paylaşıldı. Şimdi Ümit Hoca, e, önce şunu sorayım. E, geldi mi Ümit Hocam yanıma? Ha, tamam, alabilirsin Ahmet bunları. Ümit Hoca, ha, burada da kalabilir. Ümit Hocam, siyasette omurga meselesine gelsek nasıl omurgamız var bizim?
<laughs> Fatih Bey. <laughs> Hani Er, Erdoğan Erdoğan'ın portakal mandalini dediği kadar da varsın sen, ne yapıyorsun?
Hayır, geçen, daha dün hocam bir dakika. Hocam bir şey söyleyeceğim. Hocam başlamadan. Ee, dün biz omurga sağlığını anlattık siyasette.
<laughs>
Ha, gerçekten tıptaki omurgayı anlattık ama siyasetteki omurgayı değil, tıptaki omurgayı anlattık. Ben siyasetteki omurgayı soruyorum.
Yani şöyle, Türk siyasetindeki omurga e, deniz anası omurgası gibi diyeyim size.
<laughs> Omurgasız yani.
Evet. <laughs>
<laughs> Peki. Şimdi sizce neden gitti Süleyman Soylu Birleşik Arap Emirlikleri'ne?
Birkaç gün içinde rapor gelir.
Sedat Peker diyebilir miyiz?
Dedim ya, bilmiyorum bakın. Tahmin de etmem ama birkaç gün sonra öğrenirim hepsini.
Hımm. Pe birkaç ne yani birkaç gün sonra öğren işte bak bunu söylediğinizde ya diyorum Ümit Özdağ bunu nereden öğrenecek sorusu.
Neden gittiğini, ne görüşüldüğünü. Ya bak gizlemiyorum ben. Bakın gizlemiyorum, gizim, gizem yaratmıyorum. Öğrenirim diyorum kardeşim. Çünkü bu ülkenin vatansever memurları var.
Evet.
Tamam.
Peki şöyle söyleyeyim. Sizin tahmininiz ne diye sorayım o zaman. Şu anda öğrenmediniz ama kafa ben mesela, eee, kendi adıma ya mutlaka Sedat Peker istenmiştir oradan diye düşünüyorum. Siz tahmin?
Ya hurma almaya gitmediği kesin Fatih Bey yani.
<chuckles> Evet, tamam. Peki, eee, bence bence Birleşik Arap Emirlikleri Sedat Peker'i vermez. Neden? Çünkü Erdoğan'a güvenmediğini ben tahmin ediyorum. Tıpkı Suriye gibi.
Hı hı.
Sedat Peker'i de elinde bir koz olarak kullanabilir diye düşünüyorum. Gelecekte tekrar ilişkiler bozulursa diye. Siz bu düşünceme katılır mısınız?
Ee, çok makul bir düşünce olduğunu düş- e, inancındayım. Ben de e, kolay kolay vermek isteyeceklerini düşünmüyorum.
Evet. Evet.
E, ve e, bunun onlar için de başka komplikasyonları geleceğe yönelik olabilir. Onun için de vermek istemediler. Dediğiniz gibi Erdoğan'a güvenmedikleri için, Soylu'ya güvenmedikleri için e, vermeyebilirler.
Evet.
Ama şu anda yaptıkları Sedat Peker'in konuşmamasını sağlıyorlar.
Evet.
E, anlaşılan bu artık AK Parti'ye yetmiyor ve e, seçimlerden önce e, Sedat Peker'in Türkiye'ye muhakkak getirilmesi gerektiğini düşünüyorlar. Ama e, Sedat Peker de e, zeki bir adam. Yani e, o da bu ihtimali değerlendirmiştir ve e, bu böyle bir gelişme olması durumunda e, seçim öncesinde iktidara karşı atabileceği adımları e, dünyanın değişik yerlerinde ne bilgi paketleri yerleştirerek güvence altına altına almıştır diye düşünüyorum.
Evet. He, o olmasa bile bir yerlerden bir kasetler veya bir videolar çıkar mı diye düşünüyorsunuz.
Veya işte e, mahkeme dosyaları veya işte ifade tutanakları artık neyse.
Anladım. Evet. Kurtuluşun yolu Zafer Partisi'nden geçer demiş bir vatandaş. Türk milletinin Zafer Partisi'nden başka çaresi yok diyenler var. Sedat Peker büyük bir sürprize hazırlanıyor. Böyle bir sürpriz gelebilir mi önümüzdeki günlerde Sedat Peker'den?
Bilmiyorum açıkçası onu. O konuda hiçbir şey söyleyemem.